Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte yine söylediğimiz gibi FNAF serisini komple oynayacağım demiştim. Bu FNAF 2. Gerçi FNAF 1'i de bitiremedik de. Yani biraz zaman geçsin, şöyle az biraz ilerlesin, tekrar oynamaya çalışacağım. Abi bu oyun bitmiyor. Bu oyunu yapamıyorum. O kadar korku oynadım, o kadar korku oyunu gördüm. Yani en başarısız olduğum korku oyunu bu korku oyunu. O kadar bilmeceli, yani geçilmeyecek yerleri geçtik. Çok şey yaptık. Altımıza sıçtık. Cinli falan o evlerde altımıza sıçtık ama yine de geçmiştik, tamamlamıştık. Ama bu FNAF'ı bir türlü yapamadık, bir türlü beceremedik ya. Gene telefon çalmaya başladı bak. Şunu kapat, kapat şunu. Abi bak gene başladık şu kameralara bakmaya. Ya bunun kameraları bak, ses geldi. Ya bak çıldıracağım, çıldıracağım. Burada amacım ne? Bak birinci gecedeyiz şu an. Bu oyunda ESC tuşu yoktu değil mi? Oyundan çıktım mal gibi. Continue diyeyim de bari kaldığımız yerden devam etsin. Ya birinci geceyi bile geçemiyorum ya. Saçmalığa bak. Ha, CTRL flashlighting karşıyı gösteriyor. Buna lan. Oğlum. Ha. Maske mi takıyoruz? Tamam. Ya kapat şunu. Gene başladı ötmeye ya. Şimdi ben bunu görmem mi lazım? Bu benim ya, bu bana jump scare atmadan ben bunu kameralara yakalayacağım. Ben yani amacım o herhalde benim. Bu karşıda bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada boş. Şimdi bu nereden gelecek? Anasını satayım. Nereden gelecek bu? Geleceği yeri de hiç kestiremiyorum. Ses kasıyorum, anlamıyorum. Aha. Nereden geldi o ses? Lan lan oğlum korktum ya. Maske taktı yanlışlıkla. Bu ışıkları başka şekilde açamıyoruz mu? Yok, illa tıklayıp açacağız. Ben buradayım. Buralar boş. Ya gene yok bu ortalıkta. Bir yerlerden. Buna lan wind up message box. Basılı mı tutayım bunu? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dur onu da çözeceğim birazdan. Tamam. Buralarda da yok. Ya anlamadığım en zor korku oyunu. Yani çözemediğim, bir türlü mantığını kavrayamadığım korku oyunu. Böyle bir korku oyunu görmedim ben. Ya öğreneceğim ya, bu oyunu öğreneceğim, tamam mı? Bu oyunu da zorla bitireceğim. Bu oyunu zorla yapacağım. Kim var kim yok, kim var kim yok. Abi kameralara bakıyorum, kameralar bomboş. Değişen bir şey de yok. Şerefsizlere baksana, şu tiplere. Üstüme atlıyorlar anasını satayım. Nerede bu, nerede bu, nerede bu, nerede bu? Burada yok. Karşıda yok. Burada da yok. Burada da yok. Şu sol üstteki flashlight dedi. Şu şey mi acaba? Onun şarjı falan mı acaba? Ha, bu ekrana gelmiş. Şerefsiz ekrana gelmiş. Bu burada yoktu. Bak işte bir şeyler olacak gene. Ah, kayboldu.
Anan arvadını, dur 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 dur. Müzik. Aa, bunun süresi azalıyordu. Geri yüklenmeye başladı bak. Ah, dur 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 dur. Sağdan bir yerden sanki bunların içinden geliyor gibi. Yok, gelmiyor. Müziği bas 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 bas. Herhalde ben bunu bitmemesini sağlayacağım herhalde ben bunu. Tamam. Bir yandan diğerlerine de bakayım. Bak burada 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 bak. Şerefsize bak, buraya gelmiş bu sefer de. Şunu da aç. Aç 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 aç. Hemen karşıda yok. Burada yok. Burada yok. Dur. Tamam, bu hep oradaydı. Ha, kamera gitti. Ah, geri geldi. Tam bir an dedim ne oluyor. Bir an dedim ne oluyor. Ya bu arkadaki şey sesi ne? Böyle efekti gibi bir ses var. Üstüme atlamasın bak bu şerefsiz. Ben bu şerefsizi tokatlarım. Karşıda yok. Ah, ha burada burada burada. Burada şerefsiz. Burada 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 burada. Git lan içeri. Git. Kaybol. Kaybol lan. Gitmiyor bu. Nasıl gidecek bu? Bu burada. Gitmiyor bu. Oğlum bu gitmiyor. Burada kaldı. Öbür taraflara bakıyorum ben. Ay! Lan nasıl game over? O şerefsiz oradan gitmedi diye gittim ben. Orada duruyordu sabahtan beri. Allah belanızı versin. Sizin Allah belanızı versin. Ya bunu tutup orada basılı tutup bekleyeceğim mi ben bunu? Yakaladığım zaman orada bekleyeceğim herhalde ben bunu. Tamam gel lan, gel buraya gel. Gel anasını arvadını gel. Aa şu şerefsiz, şu şerefsiz. Azıcık sola dön, sola dön kamera. Şu it, şu. Şu it var ya, şu it. Mavili. Bu it bu. Bu bana gelip jumpscare atan bu it. Nerede lan bu? Bu birazdan gene çıkıp gelecek. O saat kaç gibi geldi? Saat 2-3 gibi mi geldi yanıma? Herhalde 2-3 gibi geldi. Gene bu 2-3'ü bekleyecek herhalde. Tamam ya, şu an zaten gelmez. Anca bu 2-3 gibi çıkar gelir. Abi nereden geliyor bu? Bas sesi geliyor ya. Yerinden ayrıldı mı lan bu? Yok, hala burada. Hala burada duruyor. Bütün kameraları geziyorum. Ya böyle bir oyun yapmak kimin aklına gelmiş acaba? Yani FNAF diye böyle kameraları gezmeli bir oyun kim düşünüp akıl etmiş bunu yani? Hala burada bu şerefsiz. Burada da yok, buralarda da yok. Vallahi geziyorum hiç. Duraksamadan geziyorum. Durmam, durmam. Onu bulup o gidene kadar, sabaha kadar da dursa onun gözünün içine bakacağım, oradan bırakmayacağım bu şerefsizi. İlla bana yani kendine sövdürttürecek şerefsiz iti. İyice psikolojimi bozdu bu FNAF benim. Ya tamam anladım, çocuklar çok seviyor. Oynamasını, oynanmasını çok seviyor. Ama ben <laughs> beni çok korkutuyor oğlum bu oyun. Bu FNAF'ı ben daha bu bilgisayar aldığım zaman öğrendim. Ben daha önce FNAF'ı hiç bilmiyordum. Oyunun biri çıkmış, ikisi çıkmış, 3, 4, 5 bir sürü oyunu çıkmış. Ben daha yeni öğreniyorum. Dünyadan haberim yok gerçi benim. Aa bu gezdiğim odaların ışığını açabiliyor muydum ben? Ah orada orada.
Bak buradan ayrılırsam bak gene suratıma atlar bu. İnşallah o şeydir. Bu ne oğlum, hepsi yan dönmüş, yan yatmış, hiçbir tane düz. Ah gitmiş gitmiş gitmiş. Gitmiş oradan. Nereye gitti o? Oğlum bu o işte. Ah karşımda. Şerefsiz. Karşımda. Kapatmayacağım flash'ı. Kapatmayacağım. Lan oğlum anlıyorum tamam, flash'ımın şarjı bitiyor ama bu şerefsiz burada. Ben buradan ayrılırsam şimdi o benim çıkar üstüme gelir. Da konuşamaz oldum var ya. Jumpscare yememek için konuşamaz oldum. Ya oğlum. Ah ah gitmiş o oradan. Nereye gitti lan bu? Ağzını kırdığımının 2 dakika bakmadım kaybolmuş ya. Nereye kayboldu oğlum bu? O sarılı demek ki bu sefer üstüme atlayacak olan o sarılı, bu değil. Aa burada burada burada. Şerefsize bak. Buraya gelmiş, buraya gelmiş. İt it, tam bir it. Ne oldu? Jumpscare atacaktın değil mi? Ha ya. Ya böyle adamı attırmazlar oğlum, attırmazlar. Çözdüm oğlum oyunu. Bütün şeylerinizi çözdüm sizin. Ananı. Nasıl jumpscare yedim oğlum? Başından ayrılmadım. Başka bir şey geldi bu sefer de. Oğlum bunlar birden fazla mı? Oğlum bunlar kaç kişi? Teşkilat mı anasını satayım bunlar ya? Vallahi çıldırttı bunlar. Vallahi çıldırttı ya beni bunlar. Kaç kişisiniz oğlum siz lan? Kaç kişisiniz lan siz? Ha? 1 2 Bu yok, bu gelmedi suratıma. Bir bu geldi. İki şu geldi suratıma. Ondan sonra o diğer gelen nerede? Bak he tamam. O şerefsiz buraya gelmiş, o mavili. O benim suratıma gelen nerede? Nerede oğlum o? Bu değildi bu. Tam beyazlı bir şeydi de bu değildi. Üstüme gelenin suratını hatırlıyorum ben. O değildi. Nerede oğlum bu? Bu da değil ya. Bunlar da değil. Oğlum o şunlardan biri mi? Yok, bunlar da değil. Yok. Bunlar değil. Yok. Bunlar hiç değil. Oğlum kim atladı benim suratıma? Bu şerefsiz mi atladı? Şu kıyafet şeyini ben suratıma taksam ne olur? Bundan oynasam ben. Mesela bu geceyi bundan bitirebilir miyim? Denemek istiyorum. Bu gece bundan biter mi acaba? Ama dur önce en son deneyeceğim onu. Birinin yeri değişsin. Birinin yeri değiştiği zaman deneyeceğim onu. Jumpscare yiyebilir miyim acaba ondan, yemez miyim? Oyunun bug'ı falan oluşur mu? Deneyeceğim baba. Zaten geçemiyoruz, zaten geçemiyoruz. Aha, ah gitmiş. Dur. Nerede o? Nerede o? Ananı ya korktum. Yanlışlıkla maskeyi açtım. Nerede o? Kaybolmuş, kaybolmuş. Nereye gitti o? Aa bak gene gitmiş.
Nereye gitti bu? Allah bilir nereye gitti. Dur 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 dur, maskeyi takacağım, dur. Bu sefer bekleyeceğim. Bu sefer bekleyeceğim, dur. Gece kaç oldu? Gece 2. Tamam dur, bekleyeceğim. Az bir şey daha kontrol edeceğim şöyle bir dakika. Nerede bu? Nerede bu? Nereye kayboldu bu şerefsiz ya? Ah! Ah, burada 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 burada. Boruya gelecek. Hangi boruya gelecek o? Sağ tarafta. Şuradan içeri girse. Bir dakika dur, müzik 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 müzik. Abi müziği açayım derken şimdi yanıma gelecek bu şerefsiz ya. Hangi jumpscare'di lan o? Ha, burada burada burada. Burada yok. Burada yok. Hala bu burada. Diğerleri? Başka biri gelip suratıma atlamasın bak sonra. Dur. Maskeyi tak. Tak baba maskeyi. Maskeyle duracağım. Belki maskeyle dur. Aha geliyor geliyor. Geliyor dur. Maskeyle durursam belki görmez. Olamaz mı? Olabilir belki. Bu maskeyi boşa koymamışlardır yani buraya. Öyle düşünüyorum. Gelir mi gelmez mi? Gelir mi gelmez mi? Şu anda kimse yok. Aa lan lan lan, maskeyi çıkartma. Aman ha aman ha. Dur. Dur dur dur, müziği aç, müziği çevir, müziği çevir. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, dur. O az önce boruya girdi. Boru sesini duydum ben. Burada mıydı lan? Burada bak, gitmiş gitmiş. Aa burada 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 burada. İti buldum. İti buldum. Buldum şerefsizi. Burada. Ya şimdi buradan ayrılacağım. Tak lan maskeyi. Ne oldu? Aa karşıma geldi. Aa ben bunları gördüğümde maskeyi mi takacağım? Tamam ya, tamam, çözdük çözdük. Tamam. Aa buraya gelmiş bu sefer de. Bu sefer de burada. Buradan nereye gidebilir? Ben ortadayım değil mi? Tamam. Ben ortadayım zaten. Şurada müzik açayım ben. Bir şey sesi duyduğum zaman böyle boru gibi, borudan gelme sesi gibi, o zaman üstüme geliyorlar böyle. Hala burada bu. Bunlar hala iki kişi burada, tamam. Tamam abi, tamam, çözdüm. Çözdük. Artık yani kralı gelsin. Bu saatten sonra kralı gelsin. Yaparık biz bu sporu. Burada burada it burada. Ama oğlum benim flash'ım bitecek şimdi. Sıkıntı burada, flash'ım bitecek. Hala burada bu. Gece 5 oldu. Bu geceyi çıkartabilir miyim acaba flash'ım bitmeden? Hala burada. Ah, ah karşımda. Dur. Dur oğlum dur. Şu müziği aç, müziği aç. Dur lan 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 lan. Aman ha. Aman ha, bir an müzik gidiyordu. Karşımda. Tak maskeyi. Tak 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 tak. Hiçbir şey yapamaz hiç. Kralı gelsin.
Karşımda şu an. Şu an o karşımda beni bekliyor şu an. Hadi. Ne oldu? Abiniz oyunu çözünce hiçbir şey yapamaz oldunuz. Ne oldu? Ya bunlar fasafiso arkadaşlar bunlar. Bu gece biter zaten şimdi. Bak biri daha geliyor bak. Gelsin. Maskem takılı. Aa lan oğlum müzik. Dur. Sağ tarafta mısın? Solda mısın? Solda solda. Lan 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 lan. Anan arvadın. Aha. Ha tamam yaptım yaptım. Tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Ya bir de bundan mı uğraşıyor? Ah! Bitti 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 bitti. Birinci gece bitti. Birinci gece bitti. Birinci geceyi bitirdik. İkinci gece. Anasını satayım. İkinci gece çok sıkıntı. Şimdi ikinci geceyi nasıl yapacak Allah bilir. Yani birinci geceyi zor yaptım zaten. İkinci geceyi nasıl atlatacağız? Bunlar gene burada. Saat kaç? Saat 12. Bunlar anca 3 gibi gelir. Bunları yanıma getirmeyeceğim abi. Bunların içinden geçeceğim. Bir dakika lan. Ha bu kapı açıkmış zaten. Aç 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 aç. Müziği aç. Bu aman bunu unutmayayım var ya, bunu unutursak bu sıkıntı. Ne olur ne olmaz. Oyunun zaten çözemedim daha doğru düzgün. Bazı yerlerinde takılıyorum daha. Onu düzgün yapak bari. En azından müzik düzgün çalsın. Bak gene bir ses efekti gelmeye başladı bak. Gene bir ses efekti gelmeye başladı. Bir şeyler olacak. Birinci geceye girdik. Hala burada bu üçü. Aha. O ses neydi lan? O ses neydi? Bir gülme sesi geldi. Bir gülme sesi geldi. Aa! Şerefsiz yukarıda bak. Yukarıda, yukarı gelmiş. Buraya gelmiş şerefsiz. Burada ne? Oradan bana gelmez. Oo çok uzun onun oradan bana gelmesi. Aa bu da buraya gelmiş. Aha şerefsizler toplandı. Aa bu da burada. Oğlum. Şerefsizlerin hepsi toplandı. Dur o anan arvadın. Aha nerede bu? Nerede bu? Nereye geldi bu? Biri kayboldu. Bu buradaydı, gitti. Ananı satayım, bu da buraya gelmiş. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum benden? Aha öbürü yok. Öbürü yok. Öbürü nerede? Diğer ikisi yok oğlum. Bu burada. Ha bu burada, tamam. Tamam bu mal burada. Üste çıkmış mal. Enginlere sığmıyor. Bu gerizekalı da burada. Ah ha geliyor geliyor bak. Lan. Karşı. Ha tamam. Tak maskeyi tak. Abi oyunu çözdüm çözdüm çözdüm. İstedikleri kadar gelsinler, istedikleri kadar. Maskeyi takarım baba, keyfime bakarım. Bak bak bu borudan geliyor biri bak. Oğlum bu flash. Aha burada burada burada. Lan bu mal da mı? Oha. Bu mal da mı geliyormuş anasını satayım? Kaç kişi lan bunlar?
Ne gülüyor lan bu? Senin anan arvadına başlarım şimdi ha. Şerefsiz. Üstüme atlayacak şimdi anasını satayım. Gülme lan! Ne gülüyorsun oğlum? Dur. Lan flash'ım çalışmıyor anasını satayım. Lan flash'ım çalışmıyor oğlum. Ne gülüyor lan bu? Ne gülüyor oğlum bu? Beni baka soktular, flash'ım çalışmıyor. Ananı. Ya abi ne güzel yaptım dedim ya. Ne güzel yaptım dedim. Aha bu ne lan? Bu ne lan? Gene bir şeye döndü. Şuradan bir şey gidiyor. Oğlum oyun iyice pikselleşti anasını satayım. Kalitesiz kalitesiz olmaya başladı. Nereye gidiyorum ben ya? Şunu takip ediyorum ama inşallah doğru yere gidiyoruz. Nereye gidiyor lan bu mal? Bu arkadaki ses ne? Oy oy. Nereye gitti lan bu? Lan beni dolandırıp durma lan. Lan o oraya gitti. Ben onun peşine gitmiyorum. Aşağı gidiyorum ben ya. Bu ne lan? Lan korktum deyince. Ne oluyor oğlum ya? İkinci gecede yo, ikinci gece bitmemiş. Oğlum ne oldu ya? Ben bu oyunu daha çözemedim, daha çözemedim ya. Bu oyun benim psikolojimi bozdu abi iyice. Az çok bu oyunu çözdük, biz bunu yaparız. Yaparız, bu sporu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.